Merhaba değerli arkadaşlarım. Bu videoda iş yeri yalnızlığına değineceğiz. Sadece hayatta mı yalnızlık olur? Hayır, iş yerinde de olur. Hayatta da olur, iş yerinde de olur. Öncelikle yalnızlık kavramını bir tanımlayalım. Yalnız olma durumu ve kimsesizlik anlamına geliyor. Ve biz sosyal varlıklar olan insanlar iletişim kurarak hayatımıza devam ederiz. Hatırlarsanız iletişim videomda anlamak, anlatmak, anlaşmak demiştim. Bunlar varsa güzel, doğru, kaliteli bir iletişimden söz edebiliriz demiştim. İşte bunlar varsa, iyi bir iletişim varsa iş yeri yalnızlığı karşımıza çıkmıyor. Ama iyi bir iletişim yoksa, yalnız kalıyorsak kurum içerisinde, işte o zaman o kimsesizlik, iş yerinde belki de çok büyük bir kurumda çalışıyorsunuz. Pek çok çalışan var ama siz kendinizi yapayalnız hissediyorsunuz. Bu olamaz mı? Tabii ki olabilir arkadaşlar. Bu da mümkün. Pek çok sonucu var tabii ki. Kişi kendini iş yerinde yalnız hissettiğinde bunun pek çok sonuçları var. Peki bu sonuçlardan birkaç tanesine değinelim. Öncelikle tabii ki böyle denli kendinizi yalnız hissediyorsanız bunlardan bir tanesi verimliliğinizin düşmesi. Verimli bir çalışan olma ihtimaliniz, iyi bir çıktı ortaya koyma ihtimaliniz mümkün değil. Mutsuzluk, moral motivasyon kaybı. Şimdi kurumda yalnızsınız, yapayalnız hissediyorsunuz, yalnızlık duygusu hakim. Yalnızlık Allah'a mahsus demişler, öyle değil mi? İletişiminiz yoksa, bağlarınız kopuksa, içinde bulunduğunuz kurumla, çalışma arkadaşlarınızla, yöneticinizle, amirinizle, işvereninizle, paydaşlarınızla, diğer bütün paydaşlarınızla buna dahil. Bunlar yoksa tabii ki kişi kendini yalnız kaldığında mutsuz hissediyor, moral ve motivasyon da akabinde tabii ki düşüyor. Buna bağlı olarak da özgüven kaybı yaşıyor tabii ki, bunu da söylemek mümkün. İş tatmini azalan bir çalışan oluyor akabinde ve işe yabancılaşıyor. Peki işe nasıl yabancılaşıyor? Artık işe olan aidiyet duygusunu kaybediyor kişi ve işine yabancılaşıyor. Bu arada işe yabancılaşma videomda da daha detaylı öğrenebilirsiniz konuyu. İş yeri stresi artıyor kişinin, çünkü kişi sürekli kendini yalnız olması sebebiyle, yalnızlık hissi oluşması sebebiyle sürekli olarak bir stres içerisinde buluyor. İşten ayrılma niyeti artıyor kişide, sürekli dilinde bir işi bırakacağım, bu kurumdan gideceğim sözcüklerini görebilirsiniz. Kurumsal bağlılıkta zayıflama, düşme ve son olarak da arkadaşlar kişinin işinden, kurumundan kendisini yalnızlık sonucunda soyutlama hali karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi daha çok, pek çok sonucu var ama bunlara değinmek istedim bu videoda. Umarım iş yerinde yalnız kalmadığınız günler yaşarsınız efendim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.